Sağa sola selam verdiğimizde refleks olarak ellerimizi sarın. Yani beden dili orada aslında aynı dili, aynı kodları, aynı duyguları ve düşünceleri paylaştığımızı bir şekilde birbirimize
Evet arkadaşlar, yine kanalıma hoş geldiniz.
Mutluluk tüneline sahip.
Bugünkü konumuz, şu radyoyu kapatayım telif yemeden.
O tünelde
Ee, bugünkü konumuz elektrikli araçlarda tasarruf. Tasarruf yapmak için e, klimadan ve enerjiden tasarruf yapabilmek için e, kesinlikle gördüğünüz gibi şu perdeyi kapatmanız gerekiyor. Sunroof açıksa sunroof'u da kapatmanız gerekiyor. Çünkü dışarıdaki sıcak hava aracın içi soğuksa içeri giriyor. Aynı zamanda e, camları çok ufak bir şekilde açmanız gerekiyor. Ama aracınız güvendeyse, yani gözünüzün önündeyse aç, açmanızı tavsiye ederim. Çünkü araç e, güvende değilse camdan e, su veya tozlar e, veya hani çocuklar hani su veya bir şey dökebilir hani şaka, şakalamak için falan. Yani perdeyi kapatın. Sunroof da kesinlikle kapatın. Sıcak girmesi, girmemesi için. Sıcak girerse ne olur? Sıcak girerse aracın içindeki ısı ısınır ve e, klimayı açtığınız zaman tam performans çalıştırmak zorunda kalırsınız. E, tam performans çalıştırmamak için de e, böyle tedbirleri alın derim. Çünkü elektrikli araçta biliyorsunuz enerji e, çok önemli bir şey. Yani elektriğin tasarrufu. E, aynı şekilde aracı araç doksan e, yani elli kilometreyi geçmediği sürece klimayı açmamaya çalışın. Yani A C tuşuna aç, basmamaya çalışın. E, çünkü e, araç radyatör soğumadığı için, klimada radyatörden destek aldığı için elektrikli araçlarda Togg olsun, işte e-tron olsun, Audi'nin e-tron olsun, e, Tesla'larda nasıl işliyor onu bilmiyorum ama e, Audi ve Togg'larda bu şekilde. Diğer elektrikli araçlar nasıl işliyor bilmiyorum ama Audi ve Togg'larda bu şekilde işliyor. Yani radyatörden destek alarak soğutuyor. Araba hava almadığı sürece de o zaman direkt fanı çalıştırıyor. Radyatör fanını. Bu da ekstradan bir enerji e, yakmak demek. Yani elli kilometreye kadar aracın camlarıyla destek alın veya sunroofunu e, giderken açmamanızı tavsiye ediyorum. Çünkü e, sunroof içine güneş ışını aldığı için e, ufak bir şurada e, gördüğünüz şu kadar bir açılıyor. Yani şöyle isterseniz bir açayım. Gördüğünüz gibi sadece yukarı yükselttim şöyle. Perdeyi açtı. O en ufak gelen güneş ışını aracın içini çok fena ısıtıyor tabii ki. elli kilometre geçmediği sürece klimayı açmamanızı tavsiye ederim. Aynı şekilde elli kilometre geçtikten sonra da camı açmamızı tavsiye ederim. Çünkü camı açtığınız zaman kabin basıncı değiştiği için araç e, gitmek istiyor ama gidemiyor gibi bir şey oluyor. İçindeki basınç artıyor devamlı camlar açık olduğu zaman. Ama klimayı açtığınız zaman e, camı kapatıp klimayı açtığınız zaman ise araç enerji tasarrufu yaratıyor arkadaşlar. E, ama tabii klimayı da açmazsan daha fena, e, hani daha iyi e, şey oluyor. E, enerji tasarrufu yaratıyor. Ama bu şekilde e, tabii aracın içi de çok sıcak olduğu, olduğu zamansa mesela beni görüyorsunuz, terledim şu an. Terlememek için de mecburen camı açmak yerine klimayı açın. Çünkü bu bir enerji tasarrufudur. Zaten araba hava aldığı için yolda giderken A C tuşuna bassanız bile, hani klima çalıştırsanız bile e, zaten radyatörden hava aldığı için elli kilometreden sonra fanı çalıştırmak zorunda veya klimayı zorlamak zorunda kalmayacak. Elektrikli araçlarda böyle tabii ki. Şu an şimdiki arabamı göstereyim. Yani geçen e, Togg'u göstermiştim. Bugün de Audi'yi göstereyim. Size ne yapacağınızı dair hani işlemleri göstereyim tabii ki. Evet, şu an araç duruyor. Şu an klimayı açtım mesela. Şuradan ona getiriyorum. Hatta Eco'ya getiriyorum az yaksın diye. Bu yaptığınız yanlış. Neden diye sorarsanız çünkü araç duruyor arkadaşlar. Bunun yerine camı açacaksınız. Ve camı açtıktan sonra ise bu havanın içeri girip çıkarken elli kilometre geçmiyorsunuz ya. Sunroof'u bir tık açacaksınız. Ve buradan gelen hava direkt buradan çıkacak. Aynı şekilde buradan gelen hava da aynı. Ee, şöyle şunu reddedeyim. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Aracımız otuz K V yakıyor. Neden? Çünkü düşük hızda klimayı açıyoruz. Yüksek hızda camı açıyoruz. O yüzden otuz K V yakıyor. Ama normalinde araç doksanı geçmediği sürece e, yüksek hızlı giderken klimayı açtığın zaman veya yavaş hızlı giderken camı açtığın zaman ise araç on yedi K V on altı K V yakıyor. Aynı şekilde e, araç diyelim şu an elli kilometre hızı geçti. Camı kapatıyoruz. Sunroof kapatıyoruz. Ve off tuşuna basıyoruz. Yani klimayı çalıştırıyoruz. Şu fanı da fazla çalıştırmamaya çalışın. Yani bir kademede, iki kademede, en baba üç kademede çalışması lazım. Ee, bunu cama verirseniz aracınızın arka tarafı, yani bu camdan doğru sekerek direkt arka taraf, tavandan doğru arka taraf soğur. Ama arka menfezlerimiz de olduğu için bu araçlarda, hani Doblo gibi bir araç olmadığı için, Doblo olsaydı bu hareketi yapacaktınız. Ama gördüğünüz gibi araç durduğu yerde olduğu için araç dışında fan açtı. Ben şu an mesela şey yaptım. Aynı şekilde Togg'da olduğu gibi bunu da göstereyim.
Şöyle kapattı kendini. Aynen öyle. Evet, duyduğunuz gibi araç araç dışında gördüğünüz gibi e, şeyi açmış, klimayı açmış. Yani klimayı değil de e, yani radyatör fanını açmış. Radyatörden destek aldığı için radyatörü soğutuyor. Gördüğünüz gibi durduğu yerde klimayı açarsanız veya düşük hızda giderken klimayı açarsanız araç zorlanıyor. Ama yüksek hızda giderken e, açarsanız hani doksan gibi kilometre, seksen doksan gibi kilometrelerde giderseniz araç kliması hafifliyor. Gördüğünüz gibi otuz iki buçuk kilowatt'a çıktı. Çünkü olduğu yerde klimayı zorluyor. Aynı zamanda düşük hızda giderken camları açıyoruz. Düşük hızda giderken camları açıyoruz. Yüksek hızda giderken klimayı açıyoruz arkadaşlar. Yani bu sadece elektrikli araçlarda değil, mazotlu, benzinli araçlarda da aynı. Ama e, en çok etkeni olan e, araçlar elektrikli araçlar. Bu konu hakkında dikkatinize sunarım. E, bildiğiniz gibi uzun e, yollarda hızlı şarj aletine giriyoruz. O yüzden yüksek miktarda e, para veriyoruz. Benim tavsiyem budur. E, iyi günler dilerim. Kabone, e, kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Bunun gibi içerikler veya elektrikli araçları test etmemi istiyorsanız e, sizlere sunarım. E, şu an a, bu araç elli beş e-tron Quattro Audi. dört yüz yirmi beygir. Çok etkileyici bir gücü var. Çok muazzam. E, fiyatlı makul. Hatta düşünüyorum e, insanlar neden e, Audi almayıp da Tesla alıyor? Şaşırıyorum yani. Çünkü araç çok muhteşem bir şey. E, yine detaylı inceleme istiyorsanız sizlere paylaşırım. İyi günler dilerim. Görüşmek üzere.